Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de bitkilerde tozlaşma olayı nasıl gerçekleşir? Farklı bitkilerde farklı durumlar var mı? Bunları öğreneceğiz birlikte. Ne demek tozlaşma? Oradan başlayalım. Erkek organın başçık kısmının açılması sonucu polen taneleri ne oluyor arkadaşlar? Çevreye dağılıyor. Ya aynı çiçeğin ya da aynı türe ait başka bir çiçeğin dişi organının neresine geliyor? Tepecik kısmına geliyor. İşte biz bu duruma ne diyoruz? Tozlaşma diyoruz arkadaşlar. Hemen şekil üzerinde bir hatırlayalım. Tozlaşma dediğimiz olayda erkek organın başçık kısmında polenler oluştuğunu geçen dersimizde öğrendik. Nasıl oluştu? Polen ana hücreleri mayoz geçirdi. Sonra arkasından bir mitoz bölünme geçirerek çift çekirdekli polen dediğimiz yapıyı oluşturdu. Bu çekirdeklerden bir tanesi generatif çekirdek, diğeri de vejetatif ya da tüp çekirdeği dediğimiz çekirdek. İşte bu polen taneleri rüzgarla, böceklerle, bazı bitkilerde suyla, başka başka faktörlerle dişiciğin tepe kısmına, yani tepecik kısmına geldi dişi organın ve burada yapışkan nemli bir ortam var. Aynı türe ait olan polen burada ne yapabildi? Çimlenebildi. İşte polenin dişi organın tepecik kısmına ulaşmasına biz ne diyoruz? Tozlaşma diyoruz. Eğer aynı çiçek içinde erkek organın başçık kısmından dişi organın tepecik kısmına gelmişse biz buna kendi kendine tozlaşma diyoruz. Şu şekilde de olabilir. Aynı ağaçtaki bir çiçekten yine dişi organın tepeciğine gelirse kendi kendine tozlaşma diyoruz. Peki çapraz tozlaşma ne demek? Aynı türe ait farklı ağaçlardaki, farklı bitkilerdeki çiçeklerden buradaki çiçeğin tepecik kısmına gelirse buna da çapraz tozlaşma diyoruz. Bitkiler hangisini tercih ediyor arkadaşlar? Çapraz tozlaşmayı. Neden? Çünkü çapraz tozlaşmayla çeşitlilik artıyor. Diyeceksiniz ki hocam nasıl tercih edecek? Bununla ilgili çeşitli adaptasyonlar var. Yani bitki kendi kendine döllenmeyi, kendi kendine tozlaşmayı engelleyecek bazı adaptasyonlar geliştiriyor. Mesela erkek organ dişi organ arasında boy farkı olabiliyor. Dişi organ çok uzun olup erkek organın polen kısmından dişiciğin tepesine polenlerin ulaşması engellenebiliyor. Ya da kendine uyuşmazlık dediğimiz bir olay var bitkilerde. Bu şekilde yine kendi kendine tozlaşma engellenebiliyor. Şimdi bunu şuradan tekrar edelim.
Birçok bitki tozlaştırıcı olarak neyi kullanıyor arkadaşlar? Rüzgarı kullanıyor. Rüzgar estikçe polenler uçuşup dişi organın tepesine ulaşabiliyor. Rüzgarla tozlaşan bitkilerde polenlerin böyle kuru, hafif, rüzgarla uçuşabilecek şekilde olduklarını da görüyoruz. Onların adaptasyonu bu. Tozlaşmada hangi canlılar kullanılıyor daha çok? Arılar, sinekler, güveler, kelebekler, kuşlar ve yarasalar. Bunlar tozlaşmada çok önemli rol oynuyorlar. Özellikle arıların önemini duymuşsunuzdur. Hatta seraların içinde özellikle domates yetiştiriciliğinde bu arılar tozlaştırıcı olarak kullanılıyorlar. Bu tür tozlaşmada bitkiler çiçeklerinin renklerini, kokularını kullanıyorlar. Geçen derslerimizde bahsetmiştim. O taç yaprakların renkli halleri, kokuları böcekleri ne yapıyor? Cezbedip kendisine çekiyor ve tozlaşmaya da yardımcı oluyor. Bazı su bitkilerinde tozlaşma su aracılığıyla da olabiliyor. Bir çiçeğin dişi organına aynı çiçekten veya aynı bitkinin başka çiçeğinden polenlerin gelmesine ne diyormuşuz arkadaşlar? Bu şekilde tozlaşmaya kendi kendine tozlaşma diyoruz. Kendi kendine tozlaşmanın gerçekleşebilmesi için çiçekte üreme hücrelerinin aynı zamanda oluşması gerekiyor. Oluşmayan var mı diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bazı bitkiler bu oluşum zamanını farklı olarak gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla çapraz tozlaşmayı mümkün kılıyor bu durum. Kendi kendine tozlaşmayla oluşan bitkilerin hastalıklı gelişme ya da ölümle sonuçlanabilecek pek çok zararlı geni taşıma ihtimalleri yüksektir. Aynı insanlardaki akraba evlilikleri gibi düşünün. Akraba evliliklerinde nasıl ki hastalıklı genlerin bir araya gelme ihtimali yükseliyorsa bitkilerde de böyle bir durum söz konusu. İşte bu yüzden arkadaşlar birçok bitkide kendi kendine tozlaşmayı engelleyen çeşitli mekanizmalar bulunuyor. Yani o şekilde ortama adapte oluyorlar. Kendine uyuşmazlık bunlardan bir tanesi. Yani kendi polenleriyle döllenmiyor. Dişi ve erkek gametlerin farklı dönemlerde oluşturulması yine bu duruma örnek. Biraz önce verdiğim örnek de var. Dişi organın erkek organa göre daha uzun yapıda olması yine kendi kendine tozlaşmayı engelliyor. Bir bitkinin çiçeğindeki polenlerin aynı türden, dikkat edin, farklı türden bitkiyle döllenemiyor çünkü polenlerin dış yüzeyleri türe özgü. Aynı türden başka bir bitkinin çiçeğine gelmesine ne diyormuşuz? Çapraz tozlaşma. Şöyle ki mesela burada bir ağaç var. Ağacın üzerindeki çiçeğimiz bu olsun. Başka bir ağaç ama aynı türden, ama onun üzerindeki çiçeğin polenleri Aynı türden başka bir çiçeğin dişi organ tepeciğine geldiğinde buna da ne diyormuşuz? Çapraz tozlaşma. Şunu hemen bir hafızaya atalım. Çapraz tozlaşmayla meydana gelen genetik çeşitlilik kendi kendine tozlaşmaya göre daha fazladır. Burada şu tuzağa düşüyor öğrenciler. Kendi kendine tozlaşmada çeşitlilik yok gibi algılıyor. Halbuki tabii ki çeşitlilik var. Çünkü daha öncesinde mayoz bölünme var, crossover var, homolog kromozomların ayrılması olayları var. Bunların hepsi çeşitlilik sebebi. Fakat kendi kendine tozlaşmada daha az, çapraz tozlaşmada daha çok çeşitlilik var. Bu yüzden işte bitkiler için çapraz tozlaşma değişen ortam koşullarına uyum açısından çok daha faydalı. Yani herhangi bir bitki ortama uyamayıp yok olduğunda o çeşitlilik sayesinde ortama uyabilenler nesillerce ne yapabiliyorlar? Neslini devam ettirebiliyorlar. Tam çiçeğe sahip bazı bitkiler polen ve yumurta oluşumunu farklı dönemlerde gerçekleştiriyorlar. Tam çiçek ne demektir? Dişi ve erkek organ bir arada bulunduğunda biz buna tam çiçek ya da erselik çiçek diyoruz. İşte farklı dönemlerde oluşturduklarında kendi kendine tozlaşmayı da önleyebiliyorlar. Böylece çapraz tozlaşma yapıp genetik çeşitliliği artırabiliyorlar. Peki bu tozlaşmayı kolaylaştıran adaptasyonlar nelerdir? Sorularda bunlar karşınıza çıkar. Şimdi bunlara bakalım. Taç yaprakların renkli olması, böcekleri kendisine doğru çektiği için, cezbettiği için tozlaşmayı kolaylaştırır. Nektar yani bal özü salgısı. İşte arı gibi bazı böcekleri yine kendisine çektiği için bu da tozlaşmayı kolaylaştırır. Çok sayıda polen oluşturulması ve polenlerin hafif olması. Rüzgarla tozlaşan çiçekler için, bitkiler için bu da önemli bir adaptasyon. Dişi organa ait tepeciğin kıvrımlı ve yapışkan olması buraya polenin tutunabilmesi açısından önemli. Dolayısıyla bu faktörler tozlaşmayı ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Adaptasyon ne demek, hemen onu da hatırlayalım. Adaptasyon arkadaşlar kalıtsaldır. Artık o bitkinin genetiğinde var olan bir şeydir. Yani ortam değiştirdiğinde öyle 6 ayda 1 yılda değişebilecek bir şey değildir. Kalıtsal özelliği haline gelmiştir artık. Şimdi de döllenme olayıyla ilgili bilgiler vereyim. Artık geçen dersimizde polen oluşumunu öğrendiniz, yumurta oluşumunu öğrendiniz. Tozlaşmayı da şimdi işledik. Artık en son döllenme olayıyla birlikte zigotu, embriyoyu, besi dokuyu, tohumu, meyveyi oluşturmuş olacağız. Polen özel kimyasal madde içeren tepeciye konduktan sonra buradaki nemi emip ne oluyor arkadaşlar? Burada çimleniyor. Polendeki vejetatif ve generatif çekirdek var biliyorsunuz. Çift çekirdekli polen.
Vejetatif çekirdek ovaryuma doğru uzanan ne oluşturuyor? Polen tüpü dediğimiz yapıyı oluşturuyor. İsterseniz önce şekil üzerinde anlatayım, sonra boşlukları birlikte dolduralım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Polen oluştu. Nerede oluştu? Erkek organın başçık dediğimiz kısmında polen ana hücreleri vardı. Polen keselerinin içinde. Onlar önce mayoz bölünme geçirdiler. 2N kromozomlu polen ana hücreleri. Sonra neler oluştu? N kromozomlu mikrosporlar oluştu. Bu mikrosporlar bir de mitoz bölünme geçirerek çift çekirdekli polen dediğimiz yapıyı oluşturdu. Polenin içinde bir generatif ki biraz sonra sperm çekirdeklerini oluşturacak, bir de vejetatif çekirdek var. Bunlar az miktarda sitoplazmada içerdikleri için hücre olarak da adlandırabiliyoruz. Polen dişiciğin tepesine geldi. Dişi organın tepesine geldi. Ne dedik bu olaya arkadaşlar? Tozlaşma dedik. Tepecik kısmına stigma, boru kısmına da stilus diyoruz. Yumurtalık kısmına da ovaryum diyoruz. Latince isimlerini de bir hatırlamış olalım. Tozlaşmadan sonra arkadaşlar ne olacak burada? Şu kısımda bu arada neler oluşmuştu onu da bir hatırlayalım. Yumurtalığın içinde arkadaşlar megaspor ana hücresi vardı. İşte bu 2N kromozomlu megaspor ana hücresi mayoz bölünme geçirdi ve N kromozomlu 4 tane megaspor oluştu. Bu 4 megaspordan 3'ü eridi ve bir tanesi büyüyerek arka arkaya 3 kez mitoz bölünme geçirdi. Bu 3 mitoz bölünmenin ardından embriyo kesesi dediğimiz yapı oluştu. En başta burada tohum taslağı vardı. Şu anda ne var? Embriyo kesesi var. Peki ne var embriyo kesesinin içinde? 3 mitozun ardından 8 çekirdekli bir yapı oluştu arkadaşlar. Burada şunlar. Şu ortadakine yumurta demiştik. Altta olana. Ortada yerleşen şu iki tanesine polar çekirdekler demiştik. Döllenmeye katılanlar bunlar. Döllenmeye katılmayanlar hangileri? Şu 3 tane üsttekileri antipod, yumurtanın yanında şu iki tanesine de sinerjit çekirdekler demiştik. Antipodlar ve sinerjitler döllenmeye katılmıyorlar. Şimdi buraya gelen polen vejetatif hücre sayesinde polen tüpünü oluşturuyor arkadaşlar. Polen tüpünün oluşumunu yönetiyor. Kim? Vejetatif çekirdek. Vejetatif hücrenin çekirdeği. Polen tüpü dişicik borusunda ilerlerken bu şekilde nereye doğru? Yumurtalığın açıklık kısmı vardı. Ne demiştik ona? Mikropil demiştik. Şu açıklığa arkadaşlar. Mikropil denen açıklığa kadar polen tüpü uzayacak. İşte bu sırada polen tüpünün içinde jeneratif çekirdek dediğimiz çekirdek Mitoz bölünme geçiriyor. Mitoz bölünme ile neyi oluşturuyor? İki tane arkadaşlar sperm çekirdeğini oluşturuyor. İşte bu iki tane sperm çekirdeği polen tüpünün uzamasıyla, şurada devam edelim, uzayıp mikropilden içeriye kadar uzanmasıyla yumurtalık dediğimiz kısma, daha doğrusu şu anda embriyo kesesi, embriyo kesesine kadar ulaşıyor. Burada polen tüpünün ucu eridiğinde bu iki tane sperm hücresi buraya girmiş oluyor. Sinerjit ve antipodların döllenmeye katılmadığını söylemiştim. Kimler döllenmeye katılıyor? Yumurta hücresi şu, bir de şu ortadaki polar çekirdekler. Bunların her biri 3 mitozla oluşur demiştim başta. Her biri mitozla oluştukları için N kromozomlu hücreden her biri nedir? N kromozomlu. Burada iki tane polar çekirdek var. Burada da bir tane yumurta var. Sperm hücrelerinin yine her biri N kromozomlu iki tane sperm hücresi var. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Buraya geldikten sonra polen tüpünün ucu eriyecek. Sperm çekirdeklerinden bir tanesi yumurtayla, diğeri şu ortadaki polar çekirdeklerle döllenecek. Yumurtayla spermin döllenmesi sonucu 2N kromozomlu zigot oluşacak ki bu zigot mitoz bölünmelerle embriyoya dönüşecek. Spermin şu ortadaki polar çekirdeklerle döllenmesiyle 3N kromozomlu triploid çekirdek oluşacak. Nasıl 3N kromozomlu oldu? N kromozom spermden geldi. N artı N polar hücrelerden geldi. Toplamda 3N kromozomlu triploid çekirdek oluştu. Buradaki triploid çekirdek de yine mitoz bölünmelerle endosperm dediğimiz besi dokuyu oluşturacak ki bu endosperme niye ihtiyacı var bitkinin? Çünkü çimlenme sırasında henüz fotosentez yapamayacak tohum. İşte çimlenene kadar tohumun içindeki embriyoyu ne yapacak? Bu endosperm dediğimiz besi doku besleyecek. Burada arkadaşlar embriyo ve endosperm oluştuktan sonra etrafı tohum kabuğu dediğimiz kabukla sarıldığında işte embriyo, endosperm ve tohum kabuğu birlikte haline ne diyoruz? Tohum diyoruz. Yumurtalığın tohumun etrafında gelişmesiyle de işte meyve dediğimiz yapı oluşuyor. Ne kadar mucizevi bir olay gördüğünüz gibi. Şimdi burada öğrendiklerimizi burada hemen yerine koyalım. Polendeki vejetatif çekirdek ne oluşturdu arkadaşlar? Polen tüpünü oluşturdu. Generatif çekirdek ise mitoz geçirdi ve mitozla iki tane haploid yani N kromozomlu sperm çekirdeğini oluşturdu. Sperm çekirdekleri tohum taslağının neresinden girdi?
Mikropil denilen açıklığına ulaştığında polen tüpünün ucu eridi ve çekirdekler nereye girdi arkadaşlar? Ovaryuma girdi ve mikropilden geçti. Embriyo kesesi içine kaç tane sperm girdi? 2 tane sperm girdi. Bu sperm çekirdeklerinden biri yumurtayı dölledi ve 2N kromozomlu neyi oluşturdu? Zigotu oluşturdu. Diğer sperm çekirdeği ise embriyo kesesinin merkezinde bulunan nelerle döllendi arkadaşlar? Polar çekirdeklerle birleşti ve 3N kromozomlu triploid çekirdeği oluşturdu. Triploid çekirdek mitoz bölünmelerle tohumda besin depo eden endospermi oluşturacak ki bu 3N kromozomludur. Zigotta mitoz bölünmelerle neyi oluşturacak? Embriyoyu oluşturacak. İki sperm hücresinin embriyo kesesindeki farklı çekirdeklerle birleşmesine işte biz ne diyoruz? Çift döllenme diyoruz. Çift döllenme kapalı tohumlu bitkilerde var arkadaşlar. Açık tohumlu bitkilerde hatırlayın ne demiştim? Onlarda çift döllenme olmadığı için endospermin N kromozomlu olduğunu söylemiştim. Halbuki kapalı tohumlu bitkilerde endosperm bakın 3N kromozomlu. Neymiş endosperm? Çimlenme sırasında fotosentez yapana kadar embriyoyu besleyen yapıya biz endosperm diyoruz ki bazı bitkilerde bunun içindeki besin çeneklere aktarılıyor. Fasulye gibi bitkilerde bu besin çeneklerden sağlanmış oluyor. Bitki türüne göre depoladığı madde değişebiliyor. Bazılarında nişasta, bazılarında protein, bazılarında yağ gibi maddeleri ne yapıyor? Endosperm depoluyor. Şimdi bütün bu öğrendiklerimizi şurada özetleyelim arkadaşlar. Çift döllenme olayını özetlersek, polen tüpünün içinde jeneratif çekirdeğin mitoz geçirmesiyle iki tane sperm oluşmuştu. İşte bu spermlerden bir tanesi embriyo kesesi içindeki yumurtayla döllendi. Her biri N kromozomlu bunların döllenme ile 2N kromozomlu neyi oluşturdu? Zigotu oluşturdu. Zigot oluşur oluşmaz hemen mitoz bölünmelere başladı. Mitoz bölünmeler sonucu yine 2N kromozomlu artık embriyo dediğimiz yapıyı oluşturdu. Diğer sperm çekirdeği ne oldu arkadaşlar? Diğer sperm çekirdeği embriyo kesesinin merkezinde iki tane polar hücre vardı. Her biri N kromozomlu. N kromozom spermden N ve N olmak üzere iki tane N de buradan geldi. Döllenmesi sonucu triploid dediğimiz çekirdek oluştu ki bu da 3N kromozomlu. Triploid çekirdek mitoz bölünmelerle endosperm dediğimiz besi dokuyu oluşturdu. Böylece tohumun oluşması için gerekli şartlar sağlandı. İşte embriyo, endosperm, bir de bunlara tohum kabuğu dediğimiz yapıyı eklersek bir sonraki derste işleyeceğimiz yapıyı yani tohumu oluşturacak. Tohumun etrafında ovaryum gelişmesiyle de ne oluşacak arkadaşlar? Meyve oluşmuş olacak. Şimdi bununla ilgili sorularda nelerle karşılaşırsınız? Buna dikkat edin. Embriyo ne ile oluştu? Döllenme ile oluştu. O zaman kendisini oluşturan ana bitkiyle tıpatıp aynı genetik yapıdadır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü bunun genetik yapısı farklı. Çiçeğin içinde polen oluşurken ve yumurta oluşurken neler var arkadaşlar? Mayoz bölünme var. Mayoz bölünmenin içinde crossover homolog kromozom ayrılması çeşitliliğe sebep olur bir kere. Sonrasında ne oldu? Döllenme olayı oldu. Dolayısıyla embriyonun genetik yapısıyla onu meydana getiren ağacın, bitkinin genetik yapısı aynıdır diyemeyiz. İlla ki farklılıklar vardır. Endospermde yine döllenme olayı olduğu için ki spermin oluşumunda yine mayoz bölünme var. Sonuçta döllenme olayı olduğu için yine endosperm de ana bitkiyle farklı genetik yapıda olacaktır. Peki tohum kabuğu? Tohum kabuğu ana bitkinin kendi hücreleri tarafından oluşturulduğu için bu ana bitkiyle aynı genetik yapıda olabilir. Fakat embriyo ile endospermin genetik yapısı farklı olacaktır. Bunu da mutlaka hafızaya atın. Sorularda karşınıza çıkacak. Çift döllenme olayı kimlerde görülüyormuş arkadaşlar? Kapalı tohumlu bitkilerde görülüyor. Açık tohumlu bitkilerde tek döllenme olduğu için endosperm açık tohumlu bitkilerde N kromozomlu, kapalı tohumlu bitkilerde 3N kromozomlu olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi bu tozlaşma ve döllenme olayları ile ilgili birkaç soru çözelim. Sonraki dersimizde arkadaşlar artık tohumun oluşumu, tohumun yapısı nasıldır bunları inceleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.